Mahur beste. Şenlik dağıldı. Bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. Gitti dostlar, şölen bitti. Ne eski heyecan, ne hız. Yalnız kederli yalnızlığımızda sıralı sırasız o mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. Bir yangın ormanından püskürmüş genç fidanlardı. Güneşten ışık yontarlardı, sert adamlardı. Hoyrattı gülüşleri, aydınlığı çalkalardı. Gittiler, akşam olmadan ortalık karardı. Bitmez sazların özlemi daha sonra, daha sonra. Sonranın bilinmezliği bir boyut katar ki onlara. Simsiyah bir teselli olur belki kalanlara. Geceler uzar, hazırlık sonbahara.